Bildiriyoruz. Siz orada gereğini yerine getiriyorsunuz. İnşallah işlerimiz gayet iyi gidiyor sayenizde. Ne söylediysek Ereğli menfaatli olan her konuda elinizden gelen gayreti gösteriyorsunuz. O samimiyetinizden dolayı belediye meclis üyelerim ve Ereğli halkı adına size şükranlarımı sunuyorum. Çünkü sizin bir ögeniz var. Ereğli için ne varsa söyleyin, benim için o önemli, gerisi teferruat diyorsunuz. Sizinle aynı noktada birleşiyoruz. O bakımdan biz de sizin emrinizdeyiz. Yeter ki Ereğli'de taş üstüne taş konsun ki konmaya başladı sayenizde, sizin önderliğinizde. Ben inanıyorum ki parti farkı gözetmeksizin bu memlekette yaşayan bütün insanlarımızın el ele vermek suretiyle doğru olaylarda el ele vermek suretiyle Ereğli'yi çok iyi noktalara getireceğimize inanıyorum. Önemli olan insanların tarihe imza atmaları. Ömrü çok kısa. Yarınlarının ne olacağını hiç tayin edemiyoruz. Ama en azından Ereğli'ye sizin dönemlerinizde, bizim dönemlerimizde, arkadaşlarımızın dönemlerinde bir takım işler yapmak suretiyle hatıra bırakmak ve arkadan Allah rahmet eylesin iyi adamdı dedirtmek yeterli hepimiz için. Herhalde hepimiz de aynı şeyi düşünüyoruz ve şu anda onun çabaları içerisindeyiz hep birlikte. Ve ben inanıyorum ki Ereğli'de hareket başladı. Ereğli'de önümüzdeki aylarda şantiyeye döneceğine inanıyorum. Sizin önderliğinizde Fen Lisesi olsun, adliye binası olsun, bütün hareketler başlamış vaziyette. Devrek yolunda kavşak çalışmaları başlamış vaziyette. Köylerimizde elektrik işleriyle uğraştığınızı da biliyorum. Aynı zamanda bize verdiğiniz destekle yakında AKM için size bugün görüşmek suretiyle yıkıma geçebiliriz ama müsteşarlığın izin vermesi lazım veya onların onayını almamız lazım. Yakında AVM inşaatı da şantiye halinde işe harekete geçiyor. Burada balkonu yapmaya başladık. Yalı Caddesi'ndeki balkonu yapmaya başladık. Amerika'dan siz müdahil oldunuz olaya, sağ olun. Piknik alanı içinde bir çalışmamız, çabamız var. Yani Ereğli gerçekten bir hızlı bir şantiye havasına dönmeye başladı da bunlardan en önemlisi revizyon planlarının yapılması meselesi. Çünkü Ereğli'de herkes revizyona kendisini kenetlemiş vaziyette. Çünkü herkesin bir beklentisi var. Kiminin kat beklentisi var, kiminin yeşil sahanın iskan sahası olur diye beklentisi var. Veyahut da yeni yapılacak emsallerden benim faydam olacak diye beklentisi var. Onun için müteahhitlere işini vermiyor veya kendisi yapacaksa revizyon çıksın ondan sonra yaparım dediği için Ereğli'de inşaat sektöründe büyük bir kitleme var. Eğer bunu açabilirsek önünü, Allah'ın izniyle Ereğli'de o anlamda da çok büyük bir hareketlilik olacağına ve inşaat sektörünün lokomotif haline geleceğine bütün yüreğimle inanıyorum.
Bunun için de arkadaşlarımızla büyük bir çaba içerisindeyiz. Bunun bir an evvel gerçekleşmesi için eğrileri doğruları tartışmak suretiyle, yanlışları düzeltmek suretiyle ama EREĞLİ menfaatlerini ön planda tutmak suretiyle bunu da en yakın zamanda bitireceğimize olan inancım tamdır. Sizin en büyük arzunuzdan birisinin tersanelerin harekete geçirmek olduğunu biliyorum. Yeni teşvikler de çıktı. Sizin Güney Afrika'dan bir takım bağlantılarınız olduğunu da biliyorum. İnşallah tersanelerde de bir hareket olursa EREĞLİ tekrar o eski özlediğimiz günlere doğru hızlı bir şekilde döneceğine ben bütün kalbimle inanıyorum. İnşallah bu sizin liderliğinizde olur Ereğli'deki bu hareketin başlangıcı. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. EREĞLİ için yapacağımız her işte emeği olan, alın teri olan herkesi şükranla, saygıyla bir kez daha anmak istiyorum. Tekrar hepinizle birlikte hoş geldiniz diyorum. Belediye meclis üyesi arkadaşlarımla birlikte.
Ben de hepinize, özellikle sizlere şahsınızda belediye meclisi üyesi ve gelen arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben böyle bir kalabalık açıkçası beklemiyordum. Yani ben işte 3-5 arkadaş bir arada oluruz diye bekliyordum. Çok sağ olun. Bu bize verdiğiniz, gösterdiğiniz değerin bir göstergesi tabii ki.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok sağ olasınız. Biz tabii baştan beri söylüyoruz, defalarca söylüyoruz. Bizim için eğer konu EREĞLİ ise, Alaplı ise ben Zonguldak'ın milletvekiliyim. Bunu kabul ediyoruz. Ama bölgem itibariyle, doğduğum yer itibariyle EREĞLİ ve Alaplı tabii ki bizim için çok önemli ve burayla ilgili, buranın menfaatiyle ilgili bir şey varsa gerisi teferruat. Bunu defalarca söyledim. Bizim burada taş üstüne taş koyma mükellefiyetliğimiz var. Bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Bu makamların hepsi gelip geçecek. Bunun da farkındayız. Dolayısıyla bu zaman diliminde Ereğli'ye bir şeyler bırakabilirsek Akçakoca'dan bu tarafa doğru döndüğümüzde yüzümüz olur. Bir şey yapamazsak bizi ölünceye kadar içimizde bir sıkıntı olarak yine kalacaktır. Bunun farkındayız, bunun bilincindeyiz. Dolayısıyla geldiğimiz günden beri mümkün olduğu kadar EREĞLİ menfaatine ne varsa biz sizlerin girişimleriyle geldiğiniz zamandan beri, bizi ziyaret ettiğiniz zamandan beri biz buna titizlik gösteriyoruz. Mümkün olduğunca hızlı işlerin ilerlemesi için mümkün olan gayretimizi gösteriyoruz. Bundan sonra da göstereceğiz. Tabii bu Devrek yol ayrımının oraya bir kavşak yapımı, orada